Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda şöyle göstermek gerekirse dünyada arkadaşlar Shelly ile ilk yüze giriyoruz. Bir. İkincisi arkadaşlar Türkiye'de ilk 10'a girmeye çalışacağız bu videoda. Normalde ilk 8 olmuştum arkadaşlar birkaç gün önce ama maalesef ki düştüm. Şimdi o zaman arkadaşlar Shelly ile ilk maçımıza başlayalım. Kafatası derisinde oynayacağız. Let's go. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza başladık. Şöyle önümüzde 3 tane yük var bu arada. Derken de Master arkadaşımız bize doğru geliyor. Vallahi arkadaşlar bu adam yüzünden inşallah kaybetmeyiz. Yani bu adamı vuracağım ama bir kere vurdu bu arada. Frank ona ulti atsaydı var ya. Ne ölmüştü o şu an. Biraz sıkışmayalım bu arada ha. Şöyle bir tane tutturamıyorum, adam çok güzel doş atıyor. Çok küçük mesafeyle. Hadi helal lan Frank, adamsın lan. Adamsın Frank sen. Helal olsun arkadaşlar, Frank onu öldürdü vallahi çok güzel oldu. O zaman tilt olmuştum var ya. Gıcık etti beni. Hank'in hiper şarjı var. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Var ya, hiperini alsaydı net ölmüştüm. Frank ne yapıyorsun? Frank karıncaları öldürmeye çalışıyor. Anlamadım ama Frank galiba karıncaları öldürmeye çalışıyor arkadaşlar. Frank'i ultimle keser miyim? Tek atar büyük ihtimalle, o yüzden kesemem zaten. Bu arada şuna şöyle vursam yok. Ölebilirim. Evet. Çünkü bu var ya arkadaşlar, bu çok vuruyor bana. Frank'le onları baş başa bıraksam acaba ne olur diye düşünüyorum. Alttan ben de alayım mı acaba? Şöyle arkadaşlar Frank onu öldürsün zaten biz büyük ihtimalle Frank'i öldüremeyeceğimiz için. Şöyle vurdum. Hadi lan, öldürmemiz yok mu? Öldürürsek var ya şahane olur ha, ben diyeyim. De öldüremeyeceğiz. Bir tane vursam hiper şarjım da olacak. Arkadaşlar bir tane vurdum. Oğlum kaç vuruyorsun sen ya? Var ya canı azaldıkça zaten arkadaşlar buff aldığı için karakter acayip güçlü oluyor zaten, o yüzden vallahi bilmiyorum ne yapacağımızı artık. Boşa attı birkaç mermisini. Bir daha boşa atarsa çok güzel olur. Tamam vurdum. <laughs> Öl lan. Lan 500 can ne? Adam 500 canla kaçtı gerçekten. Arkadaşlar <laughs> kupa alamadık bu maçtan. Çünkü arkadaşlar kupa almamız için arkadaşlar birinci olmamız lazım veya win streak'imizin olması lazım. Neyse arkadaşlar bari kupa da kaybetmedik. Bu arada arkadaşlar eğer eksi yersek çok büyük eksiler yiyoruz. O yüzden dikkat etmeliyiz. Bu arada oyuna Pro Pass geldi arkadaşlar. Onu almayı düşünüyorum. Yani belki alırım. 1000 lira sadece elmas falan var daha çok içinde ama bilmiyorum. Belki alırım ilerleyen vakitlerde. Şurada da Shelly var. Tamam inşallah yükümü almaz. Tamam alma, gelmedi buraya. Ben de aldım yükümü sakince. Yukarıda Lily var. Map yeni map bu lan bu. Map'in burasının oğlum Frankler çok mu güçlü, bana mı öyle geliyor? Bir de niye bu kadar Frank var arkadaşlar, ben onu da anlamadım. <laughs> Frankler sanki bir tık fazla güçlü gibi veya bana öyle geliyor. Baksana adam hiper şarj falan atıyor ya. Frank hayır hayır. Şaka yap. Yapma yapma. Yapma sakın yapma. <laughs> Ölürüz bu arada. Net. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır.
Lan dibimde. Oğlum. Var ya çok korktum ha. Gerçekten. Korktum bayağı. Nerede o? Tam aşağıda. Hangi aksör olduğunu bilmiyorum bu arada. Valla ultimi attığımda sersemletmeme aksör varsa eğer arkadaşlar hiçbir şey yapamayız adama. Aksiyon da kullanmıyor. Bilmiyorum hangi aksör kullandığını o yüzden. Valla bilmiyorum. Çok sıkıntılı geçecek bu maç. Bu da ultisini gösteriyor bana da. Arkadaşlar Frank'e hiçbir şey yapamayacağız bu arada. Ben diyeyim bunu. Böyle kalp atayım da vurmaz belki bana. Bu arada Win Trader değilim arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Öyle oyunlar zaten adam vuruyor bana. Nasıl Win Trader olabilir? Burada arkadaşlar 1000 kupon üstü olduğumuz için arkadaşlar bazen çok küçük ihtimalle olsa Win Trader'lar gelebiliyor maçımıza. Yani çok düşük ihtimal ama yine de Win Trader'ların geldiği oluyor. Bu arada sersemletmeme aksesuarı varmış, onu gördüm. Gerçekten çok sıkıntılı geçecek bu maç. Sakın bana gelme. Şöyle arkadaşlar oynadım. Hayır Frank. Frank. Frank ya Frank. Ne istiyorsun benden? Git onu öldür işte ya. Arkadaşlar bu maçtan da kupa alamadık. Ne güzel bir kupa alacaktık. Şimdi yine 0 kupa aldık. Gerçekten arkadaşlar 1700 kupanın üstünde olduğumuz için kupa almamız çok zor. Yani maçlar da çok zor geçiyor. Özellikle ilerleyen maçlar bilmiyorum artık çok zor geçecek büyük ihtimalle. Video izlemeye devam edin sonuna kadar. Tamam, tekrardan eski yerimde doğdum arkadaşlar. Burada 2 tane yük var. Önceki maçta 3 tane yük vardı. Yine mi Surge geliyor aga buraya? Tamam gelmedi, güzel. Şurada da Bull var. Aga Bull alma yüklerimi ya. Bull alma ne olur. Bull yüklerimi alma yoksa sana kafayı takarım. Gerçekten Bull sana kafayı takarım. Bull sana kafayı takacağım ben. Bull sana kafayı takacağım ben diyeyim ben sana. Var ya aga harbiden çok sinir etti Bull beni. Şöyle arkadaşlar Bull'a vurdum. Bir tane daha vurursam. Hadi çok az kaldı ölmesine. Attım ultimi. Oğlum ya ulti boşa gitti. <laughs> Ölüyordum. Az kala ölüyordum. Gerçekten. Oğlum Buzz hiper açtı arkadaşlar bu arada. Vallahi artık ne olacak hiç bilmiyorum. Şuralarda bir var mı? Bir kere daha vuracağım arkadaşlar. Kit falan aksesuar atmış olabilir çünkü. Yani Lily falan görünmez olan karakterler. O yüzden arkadaşlar dikkat etmemiz lazım. Ama başta bildiğim kadarıyla zaten Lily falan yoktu ama yine de tedbirimizi alalım arkadaşlar. Şuraya da tam bu taraflar daha çok benim oldu zaten. Bu arada maçta çok az aksesuar atabiliyorum. Ya aksesuar atıyorum da arkadaşlar süreli aksesuarlar atabiliyorum. O çok kötü zaten. Aha Buzz geldi. Hayır hayır Buzz gelme bana. Abi, hiçbir fikrim yok ne olacak aklında. Arkadaşlar ben böyle gidiyorum. İnşallah Buzz kafama gelmez. Hiper açtım. Arkadaşlar hiperim boşa gitti. Oğlum ne yapacağımı şaşırdım. Tamam Dolgu atladı. Çok güzel. Şu da ölürse var ya çok güzel olur benim için. Şunu aksesuar açacağım ben. Arkadaşlar inşallah gelmez.
Tamam. Kit, ay Lili atla şuna. Lan Lili öldürürsün. Ya Lili bana niye atlıyorsun? Arkadaşlar bu nasıl maç ya? Gerçekten çok saçma ve çok zor maçlar geçiyor. Ben de anlamıyorum. <laughs> Hayatta Survivor mı bu ne ya? Bu arada arkadaşlar ilk yüze girdik mi diye bakalım dedim de şu an 105'teyiz arkadaşlar. Biraz daha kupa kasarsak ilk yüze gireriz. Şöyle Türkiye'ye bakalım. Türkiye 12 olmuşuz bu arada arkadaşlar. Türkiye 10 olmamıza son 11 kupa kalmış arkadaşlar. Yani iki kere birinci olursak üst üste arkadaşlar bitiyor. Bu arada arkadaşlar pek emin değilim ama yani bilmiyorum. Ama diğer sezon arkadaşlar Türkiye 1 Shelly deneyeceğim arkadaşlar. Belki de dünya 15 falan da deneyebilirim arkadaşlar. Dünya 20 falan. O şekilde arkadaşlar denerim belki, bir fikrim yok. Ama Türkiye 1 olmayı deneyeceğim arkadaşlar diğer sezon. Tabi erken başlayabilirsem o da duruma göre. Eğer hafta sonu olursa benim için çok güzel olur arkadaşlar. Hem okulda olmadığım için arkadaşlar rahatlıkça atabilirim belki. Bu ortada biri olabilir bu arada, dikkat etmem lazım. O yüzden ortaya girmeyeceğim. El Primo da bayağı ulti kastı bu arada bizden de. O yüzden sıkıntı. Ortada biri yok galiba ya. Keşke girseydim. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle ultimizde kast. Aha öldü lan El Primo. O kolda dikkat edelim. Vallahi güzel tutturuyor mermilerini. El Primo da dodge atamadı ama yine de bir tık güzel tutturuyor. Öldürebilirim mi bilmiyorum ama fazla da yaklaşmayalım zaten uzak menzil olduğu için. Burada arkadaşlar videonun ortasına geldik ama hatırlatmayı unutmayın. Hala abone olup da bildirimleri tüm yapmayı unutun arkadaşlar varsa aşağıdan abone olup arkadaşlar bildirimleri tüm yapıp aşağıdan like da atarsanız arkadaşlar çok sevinirim, öleceğim. Tamam onun üstüne attım. Tam bir tane tuttum, onun canı bir. Helal lan. <laughs> Bana sataşmanın bedeli. <laughs> İnşallah beni öldürmez. Oğlum çok kötü yerde duruyorum. Arkadaşlar mecbur buraya geçtim. Oğlum bütün sonuçlar niye 3 seviye ya? Arkadaşlar ne yapacağım bilmiyorum ben de. Şu tarafa geçeceğim. Oğlum buradaki duvarları da kırmışlar. O zaman şöyle mi geçsem? Tam burası güzel gibi arkadaşlar. Burada duralım o zaman. Şöyle aksiyonu attım. Tamam. Nereye gelecek bilmiyorum ama canı çok az onun. Ve Surge'e gitti. Hadi. Onu adamsın lan. <laughs> Adam beni öldürdü arkadaşlar zaten rahatça. Belki onu ulti atsaydım bir ihtimal kesebilirdim ama neyse, buradan da 4 kupamızı aldık arkadaşlar, güzel. Böyle tekrardan bir bakmak istiyorum dünya kaç olduk diye. Dünya 102 olmuşuz arkadaşlar. Dünya ilk 100 olmamıza son maç arkadaşlar büyük ihtimalle. O zaman maçımıza başlayalım. Ha bu arada Türkiye'de 11'iz. Bu arada maçın başından arkadaşlar bayağı bir kişi öldü. Burada da Edgar var ya, kafama atlarsa arkadaşlar beni öldürme ihtimali var. Yani %100 demesek de öldürme ihtimali arkadaşlar %90 falan. Çünkü ultim olmadığında arkadaşlar Edgar'ı geri püskürtemiyorum. Adam zaten bana vurarak benden can kasıyor. Zaten benim vurmam hiçbir iş yapmıyor. Edgar'ı öldürmek için arkadaşlar en önemli olan şey arkadaşlar Shelly'de ulti. Edgar'a baksanız arkadaşlar bir sürü kişi öldürüyor. Arkadaşlar hiçbir şey yapmayarak birinci oldum. Burada bekliyordum belki adamlar buraya gelir öldürürüm diye. Lan hiçbir şey yapmayarak birinci oldum. Oğlum şaka gibi. <laughs> Şöyle bakalım arkadaşlar. Dünya ilk 100 müyüz? İlk 90'a bile gireceğiz. Neredeyse 91'iz arkadaşlar işte. Türkiye'de de tekrardan ilk onumuzu aldık arkadaşlar. 1800 yapsak mı diye bir düşünüyorum da. Şöyle benim toplam 1767 yapmışım. Bir 1767 falan yapsak mı? Bir 10 kupa kassak mı? O zaman arkadaşlar, yani arkadaşlar prestij almam için bu son video olacağı için arkadaşlar şöyle 91'deyim ama daha kasanlar olacak. Şöyle bir sona bakalım mı? Arkadaşlar son neredeyse 1680, bugün 1700 olsa diyelim. 800 gün var ama sezonun bitmesine arkadaşlar yine geçebilirler beni. O yüzden ben bir 1770 1780'de falan bırakayım. Anca 100, 180'de falan bitiririm herhalde sezonun son gününde. O yüzden arkadaşlar bir iki elle oynayacağım. Artı 2 geldi ya. Evet arkadaşlar yeni bir maça daha başladık. <laughs> Vallahi bu maçta yanımızda solda bir var. Bilmiyorum. Allah solda Colt var. Ay sağda. Sağda da Colt var arkadaşlar. Ben şöyle gitmeyeyim gitmeyeyim vallahi. Çok değişik bir maç olacak arkadaşlar bu maç. Yani diğer maçlar benzemeyecek büyük ihtimalle. Harbiden arkadaşlar Mortis, Bibi hiçbir şey yapmıyor bu arada, mal mal duruyor. <laughs> Valla çok değişik bir maç olacak arkadaşlar bu maç bana sorarsanız. Oynadığım en garip maçlardan biri bence. Yani bilmiyorum artık nasıl olacak ama çok garip duruyor şu anlık maç. Demin <laughs> Mortis Edgar'ı kesti bu arada. Bilmiyorum kaç kimler gördü ama videodayız oğlum, canlı yayında değilim, kafam gitti. Arkadaşlar hala map'te 5 kişi var. Allah çok sıkışık olacak bu map. Artık nasıl maç geçecek bilmiyorum ama çok değişik bir map oluyor. Aha Mortis de aldı. Mortis. Helal lan Mortis sana. Vallahi Mortis arkadaşlar adamı öldürdü. Allah helal olsun, ne diyeyim. Ben de bunu öldüreceğim. Vallahi ben de bunu öldürdüm. Şöyle arkadaşlar ultimi attım. Birinci oldum arkadaşlar. Çok güzel bir maç geçti. Ve buradan da arkadaşlar toplam kaç artı aldık buradan? 7, 8 kaç geldi oğlum bilmiyorum, matematiğim yok. 8 kupa aldık arkadaşlar. Dünya 77, Türkiye hala 10'uz. Son 26 kupa kaldı arkadaşlar. 1801 yaparsam bu arada güzel olur. Ne bileyim 1800 falan yaparlar. Bilerek yapanlar bırakanlar olur. 1801 yapayım da garanti alayım bence. Tabi yapabilirsem o da. Arkadaş bu altınlar nereden geliyor ya, ben anlamadım. Bu kadar parayı nasıl buluyorsunuz abi?
Oyunda bug falan <laughs> var arkadaşlar, ben anlamadım bu altın kostümler ne böyle. Herkes de mi olur ya? Neredeyse her 4 maçta bir karşıma geliyor ya. Vallahi çok garip bu arada harbiden. Yani <laughs> bilmiyorum da çok garip. Kimler niye altın kostümle oynar yani? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu maç inşallah kaybetmem. Yani 1800 çok hızlı bir şekilde yaparsam çok güzel olur. Vallahi kaybetmek istemem çünkü. Zaten çok zor maçlar geçiyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani kaybetmem vallahi hiç hoş olmaz yani. Bayağı da zorlanırım zaten kaybedersem eğer. Arkadaşlar 4 kişi kaldı, ben buralarda duracağım. Belki buraya birileri gelir. <laughs> Benden yüksek yüklü. Benim öldürebileceğim birileri gelsin yani kısacası buraya da. Eğer biri gelecekse. Arkadaşlar. Oğlum hayır. Tamam güzel. Tamam. Çok güzel. Oğlum bu yükler ne? Aman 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 aman. Ay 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 ben çok severim. Lan kaybettik. <laughs> Arkadaşlar ikinci olduk. Neyse yapacak bir şey yok. Zaten onu öldüremezdik arkadaşlar. Gerçekten bayağı bir yükü vardı onun. Bu arada arkadaşlar 1779 kupa oldu. Neredeyse 1780 işte. Yani son maçlarımız arkadaşlar bu arada. Devam edelim. Tekrardan <laughs> altın Cordelius geldi maçımıza. Bu altınları nereden buluyorlar ben de bilmiyorum ama bilmiyorum, bayağı bir altın kostümlü insanlar geliyor. Niye altın kostüm alırsınız ben de bilmiyorum. Yani çok fazla geliyor bu arada harbiden. Bir tane de değil yani maça gelen altın kostüm sayılı insan sayısı. Oyuncu diyelim. Şurayı bir kontrol edelim arkadaşlar. Belki bu Cordelius'u keseriz arkadaşlar duruma göre. Çünkü daha demin Mortis'e döndü ve direkt sattı. Yani ben de satabilir o yüzden arkadaşlar. Şöyle Mortis'i de sıkıştırdık bu arada. Tamam Mortis öldü arkadaşlar. Aksora fazla gerek yok ama zaten sınırsız aksesuarımız var. Ama bunu dolması çok uzun sürüyor. Neyse. Ver şarjımın dolmasına arkadaşlar çok çok minik bir şeyler kaldı. Lan. Vay. Arkadaşlar. Gördünüz mü ne yaptı adam? Hayır hayır. Onu atma, onu atma. Tamam. Hiper şarj atsaydı ölmüştüm şu an. İyi bari hiper şarjını atmadı adam bize. Çünkü hiper şarjını yeseydik net ölmüştük arkadaşlar zaten. Şöyle mi geçsem, dur. Bir tane vurayım. Tamam ben buradayım. Yukarıda zaten <laughs> Cordelius var, oraya hiç gidemem. O yüzden ben buralarda duracağım. Şurada bak, şurada. Görüyor musun beni? Bak burada. Hayır. Tamam hiper boşa gitti arkadaşlar. Vallahi benim de boşa gitti ama neyse yapacak bir şey yok. Helal lan. Helal lan Edgar. Adamsın lan. Vallahi canını feda etti <laughs> ve öldü. Vallahi ama helal olsun gerçekten onu yapmak. Gerçekten adamlık ister yani. Helal olsun gerçek bir Edgar main. Allahu Ekber. Oğlum hayır ya, bunu istemiyorum. Hayır.
Dislike atarak beni kesiyor zaten. Kanka canım kalmamış. Niye dislike atıyorsun? Zaten yükün de fazlaydı zaten. Yanlış görmediysen. Ulti kastı zaten, direkt ulti attı. Bu arada son 17 kupa kaldı arkadaşlar. Bu arada saat 17.35 olmuş. Yani ben büyük ihtimalle bu videoyu en geç 17.50'de falan kapatmam lazım. Çünkü arkadaşlar ben 18'de video atıyorum, yani 6'da. Bu arada önceki gün atamamıştım, yani iki gün önce. Ama o zaman da çünkü arkadaşlar içerik fikri bulamamıştım, ondan atamamıştım. Neyse bu arada arkadaşlar maça başladık. Önümüzde 3 tane yük var. Şöyle bir tanesini alalım hemen. Güzel, Miko tam o tarafa gitti. Vallahi inşallah kit falan tam bir varmış. Şöyle vuralım bir. Korusun be bizden ilk. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şöyle üçüncü yükü de biz alırsak bu arada çok güzel olur. Ama büyük ihtimalle dalacak o. Aynen öyle tahmin ettiğim gibi yaptı. O yükü almaya gelebilir. Aynen öyle yaptı arkadaşlar. Çaktım. Voha. Hem bir kişiyi kestik arkadaşlar. Hiper şarjımızı da yarısından fazla doldurduk. Ve ultimizde yaraladık şu an. Ama ultimizi attık da yine yaraladık tekrardan. İşte. İşte. <laughs> Ultimiz şu an %99 oldu, tam doldurduk. Bunlar da arkadaşlar galiba win trade. Ama win trade'ler çok nadir düşüyorlar. Tabii ben win trader değilim arkadaşlar. Yani bilmiyorum, belki takımda olmuş olabilirler de win trade de olabilirler, bir fikrim yok. Birbirlerine hiç vurmuyorlar. Neyse ben onlardan ulti falan kasıyorum. Tabii win trader değilim ben. Bak win trader değilim. Bunlar gibi takım olmuyorum yani. Başka platform üzerinden konuşup mesela. Yani arkadaşım falan değil buradakiler. Okey. Bulu atladı bu arada. Aha buldu, ona ulti attı. Gel win trader değillermiş. Derken hayır hayır hayır. Bana hayır. Bana hayır. Tamam öldürdüm. Attım ultiyi. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar ölebilirim. Arkadaşlar birinci olabilirim. Oldum lan oğlum, çok güzel lan. Kudur köpek. <laughs> Vallahi çok güzel arkadaşlar, birinci oldum maçta. Son 8 kupamız kaldı. Yani bir kere daha birinci olursak. Ya biz bir kere birinci olursam zaten 1800 yaptığımda salarım. Ha 1801 yapabiliyorsam belki 1801 yaparım da 1800 eğer olursa salarım zaten arkadaşlar. O zaman arkadaşlar son maçımıza geçelim.
Pencereme bir kuş kondu. Aldım onu içeriye. Çık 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 ötsün diye.
Wow, bunlar ne lan? Arkadaşlar maçımıza bayağı bir altın düştü bu arada. Oğlum bunlar ne ya? Bunlar nereden geliyor oğlum? Siz nesiniz oğlum? Aşiret falan mısınız? Hayırdır? Arkadaşlar büyük ihtimalle oyunda bir bug var yani bana sorarsanız. Veya bir altın kostümlerinde acaba indirim falan var, ne bileyim. Bu kadar altın kostümü gelmemeli arkadaşlar. Bunlar veya farklı bir kostüm mü? Altın kostümü değil mi oğlum bunlar ya? Şu kafam çok karıştı arkadaşlar şu an. Büyük ihtimalle oyunda bir bug var. Veya bug da olmayabilir, bilmiyorum. Eğer böyle bir bug varsa arkadaşlar siz yapmayın derim yani. Eğer bug'sa bilmiyorum artık yani ne olduğunu. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Oğlum adam ulti kastı ya. Ben de ulti kastım da. Arkadaşlar bu karakterin ismi neydi ya? Blup Blup'un arkadaşlar ultisi daha güçlü. <laughs> Blup Blup. Ha, Blup Blup AFK galiba. Tamam arkadaşlar. Blup Blup öldü. Otis işte. <laughs> İsmini yeni hatırladım, Otis. 5 kişi kaldı. Bu maç birinci olursam bitiyor direkt. Allah inşallah olurum, bilmiyorum. Deneyeceğim işte. Yapacağız bir şeyler. Şöyle bir hiper şarjımı kasarsam eğer çok güzel olur. Daha kasamadım. Oha, ne oluyor? Neler görüyorum? Bunu öldürürsem var ya birinciyim. De öldürürsem ben de ölürüm belki. Bu nasıl oluyor lan? Arkadaşımız sinirlendi. <laughs> Oğlum bu bana falan oynaması için de hiper şarj var arkadaşlar, karakteri 11 seviye. Allah duvarın arkasından <laughs> falan geçiyor. Çok güçlü bir karakter. Aksesuar var ya beni öldürür, içimden bile geçer diyebilirim. Oha ne oldu? Bir oğlum oldu lan, vallahi tekte yaptım maçı. Şansa bala yaptım ama 1800 yaparım dedim mi ben sözümü tutarım, yaparım lan. Baba noktayı koydu. <laughs> Evet arkadaşlar. Oğlum konuşmayı unuttum. Evet arkadaşlar, Shelly'mizi 1800 kupa yaptık. Dünyada 74. TR'de 10'uz arkadaşlar. Oğlum TR'de hala 10 muyum ya? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu son Shelly videomdu. Diğer sezon belki tekrardan video atarım Shelly ile ilgili. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.